Yeni bir vlogdan daha selam arkadaşlar. Kahvemi yapmıştım az önce. Şimdi vlog başlatmaya geldim. Bugün hafta sonu cumartesi. Umarım hafta sonu güzel geçer. Geçtiğimiz 2 hafta biliyorsunuz video paylaşamamıştım. Dün bir tane video atmıştım. O yüzden bu hafta birazcık daha aktif olmam gerekiyor. Yani önümüzdeki hafta aktif olmam gerekiyor. Ben de dedim ki yeni bir vlog başlatayım. Paulo Coelho'nun Akan Nehir gibi kitabını okuyordum ben biliyorsunuz. 109. sayfasındaymışım. Aynı yani. Bir değişiklik olmadı. Bu sabah aslında çok erken uyanmıştım kitap okumak için ama maalesef okuyamadım. Tekrar uyudum. Uyandığım gibi tekrar uyudum yani. Hatta bu sabah Irmak Silen'in kitabından okumak istiyordum. Neyse şimdi kahvemi içerken devam edeceğim. Buna devam edeceğim bugün. Diğer kitaptan biraz daha ilerideyim. O yüzden bununla devam edeceğim. Bunda da daha 100. sayfasına gelemedim. 90 daha 100. sayfasına gelemedim arkadaşlar. 93. sayfasındayım ama kitabı yarılamıştım biliyorsunuz zaten. O yüzden bugün bununla devam edeceğim. Zaman olursa da yine Paulo Coelho'nun kitabıyla devam ederim. Bu biraz daha akıcı ilerliyor açıkçası. Bu birazcık daha hikayeler birazcık daha böyle derin olduğu için, bu konusu da birazcık derin olduğu için biraz daha böyle yavaş ilerliyor ama dediğim gibi kitabı yarılamıştım zaten. Bugün de birazcık ilerlerim diye düşünüyorum. Belki bitiremeyebilirim bugün ama yine bir 50 sayfa 60 sayfa okumaya çalışacağım bakalım. Bu arada kitaplığımda okumadığım bazı kitaplar var arkadaşlar. Ekim okuma planı da yapacağım. Ekim ayı için okuma planı da yapacağım ama hangilerini seçeyim? Şu an seçmedim. Seçeceğim yani. Birkaç tane yeni kitap vardı. Yeni gelen kitaplarım vardı. Geçtiğimiz hafta hediye gelen kitaplar vardı. Bir tanesi Paulo Coelho'nun Akan Nehir gibi kitabıydı. Diğeri Sarı Yüz. Diğeri de Vatan Millet Samatya kitaplarıydı. Bunlar gelmişti hediye.
Bunu Ekim ayına mutlaka eklemeyi planlıyorum Türk yazar olarak. Bunu ekleyeceğim. Bu Ne Saçma Ses aslında benim Eylül ayında okuma. Bu Ne Saçma Ses kitabını ben yeni almıştım biliyorsunuz. En son alışverişimden ve Eylül ayı okuma listeme eklemiştim ama zaman yetmedi. Bu ay okuyamadım maalesef. O yüzden Ekim ayında okumayı planlıyorum. Ve Sarı Yüz kitabını da çok merak ettiğim için bunu da Ekim ayında okuyabilirim. Gelelim diğer kitaplığımda beklettiğim ve henüz okumadığım kitaplara. Büyücü var. Tutunamayanlar var. Bir de İkinci El Zaman var. Daha sonra Violeta kitabı var. Ruhlar Evi var. Yüzyıllık Yalnızlık var. Kolera Günlerinde Aşk kitabı var. Kolera Günlerinde Aşk kitabını da ben yine Eylül ayı okuma planıma eklemiştim ama yine zaman yetmediği için okuyamadığım kitaplardan. Ruhlar Evi'ne daha önce başlamıştım ama Ruhlar Evi'ne daha önce başlamıştım arkadaşlar ama herhalde o benim için doğru bir zaman değildi. O yüzden okuyamadan elimden bırakmıştım. Devam edememiştim. Birazcık da kalın bir kitap gördüğünüz gibi. Diğer kitaplar da çok kalın bu arada. Aslında tutunamayanları Ekim ayında okuyabilirim. Veya bu ayda okuyabilirdim Eylül ayında ama Eylül ayı benim için pek de verimli geçmedi yani motivasyon konusunda. O yüzden tutunamayanlar da birazcık böyle kalın bir kitap biliyorsunuz. Yani belki Eylül ayında okuyabilirim ama tam olarak <laughs> yani karar vermiş değilim zaten. Büyücü var. Büyücüyü de çok merak ediyorum. İkinci El Zaman kitabı var. Bu kitaplardan hangisi daha akıcı bana söylerseniz, yani aranızda okuyanlar varsa bu kitaplardan içlerinde hangisi daha akıcı yorumlarda yazabilirsiniz. Violeta kitabı var. Diğerlerine nazaran birazcık daha ince bir kitap. Bunu okuyabilirim. Bu kitaplardan seçeceğim okuma planımı, bakalım. Bir de benim merak ettiğim ve sepetime attığım, henüz almadığım kitaplar var. Onlardan da belki ay içerisinde alabilirim. Belli olmaz yani ama genel olarak bu kitaplardan seçmeye çalışacağım. Bu Ne Saçma Sis kitabıyla Vatan Millet Samatya kesin Ekim listemde olurlar diye düşünüyorum. Daha sonra Horgen Moda kitapları var arkadaşlar burada. Jubeyaba var, Kum Kaptanları var, Mucizeler Dükkanı var, Gecenin Çobanları var, Sonsuz Topraklar var. Sonsuz Toprakları ben başka bir basımdan okuduğumu hatırlıyorum. Eğer yanlış bilmiyorsam bu kitabını okuduğumu hatırlıyorum yani ama diğer kitapları okumamıştım. En çok merak ettiğim de Gecenin Çobanları. Eğer Ekim ayında okumayı düşünürsem Gecenin Çobanları veya Kum Kaptanlarını seçerim diye düşünüyorum. İkisinden birini seçebilirim. Bakalım. Kolera Günlerinde Aşk kitabında yine dediğim gibi Eylül ayında okuyamamıştım. Belki Ekim ayında okuyabilirim.
Yani bu şekilde bir okuma planı yapacağım. Bakalım. Ekim ayı okuma planımı da ayrı bir videoda paylaşmayı düşünüyorum. Kitapları tam olarak belirlemedim. Bunların içerisinden seçip bir video çekerim. O videoyu da daha sonra sizinle paylaşırım. İnşallah zaman olursa onu da paylaşırım. Bu ay aslında benim için okuma konusunda hiç de fena gitmedi. Ay başında 2 tane kitap bitirmiştim zaten. Ay sonunda daha 2 tane kitabımı okumaya devam ediyorum. Toplam 4 kitap bitirmiş olacağım inşallah. Bunları bitirebilirsem bu ay 4 tane kitap bitirmiş olacağım. Zaten 4 tane kitap seçmiştim ben. Bu ay bitirdiğim kitaplardan bir tanesi geçtiğimiz ay başladım ve bitiremedim yarım kitabımdı. Normalde de zaten 4 tane kitap seçmiştim. Hangilerini okuyamadım bu ay? Kolera Günlerinde Aşk kitabını okuyamadım. Onu seçmiştim. Bir de Bu Ne Saçma Ses kitabını seçmiştim. Yani toplamda 2 tane kitabımı okuyamamış oldum. Sağlık olsun. Onları belki Ekim ayında okurum. İnşallah bu iki kitabımı bitirebilirsem en azından 4 kitap bitirmiş olacağım bu ay. Siz bu ay hangi kitapları okudunuz arkadaşlar? Tavsiye eder misiniz? Aşağıya yoruma yazarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar ben şimdi birazcık kek atıştırdım çayla birlikte. Evdeki işlerimi hala bitiremedim.
Makineye çamaşır attım. Şimdi onların durmasını bekleyeceğim. 30 dakika falan sürüyor. Bizim bahçede biliyorsunuz bir tane kedi yavrulamıştı. Onun yavruları falan var burada. Ben de onlara şöyle ufak bir sepet yaptım. Buraya da mama koydum. Mamadan da yesinler diye. Gerçi benden kaçıyorlar ama bugün birazcık sevdim onları. Suları falan vardı zaten burada. Biraz da mama koydum. Sepete koydum ama sepette durmadılar maalesef. Çünkü çok geziyorlar. Arada geliyorlar. Mama falan yiyorlar. Dün akşamdan beri çok fazla rüzgar vardı. Hatta dün akşam bayağı bir rüzgar vardı. Korkutucu düzeyde yani. Bugün birazcık daha azaldı rüzgar ama sabah saatlerinden bu yana yine aynı devam etti yani. Zaten İstanbul için fırtına diyordu. Salı günü içinde yağmurlu diyor arkadaşlar. Pazartesi günü belki yağmur yağabilir İstanbul'da. Doğu Karadeniz bölgesinde zaten fırtına, yağmur çok kötüymüş yani duyduğuma göre bayağı bir o taraflara bayağı bir yağmış yani. Benim şimdi evde çok az bir işim kaldı. Kendi odamı süpüreceğim. Oturma odasını, salonu falan halletmiştim. Bir tek benim odam süpürülecek. Sonra da biraz kitap okurum. Ondan sonra da zaten akşam yemeklerini hazırlamaya başlarım. Bugün türlü yapmayı planlıyorum. Bakalım. Türlü ve pilav yapacağım bugün de. Evet arkadaşlar, akşam yemeği için şöyle biraz pirinç ıslattım. Akşama pilav yapacağım. Bir de türlü yapacağım. Türlünün malzemelerini de buraya çıkarmıştım. Patates, patlıcan, soğan ve birkaç tane biber. Buzlukta da biraz tavuk vardı. Onu da fırına attım. Fırında daha kolay ve çabuk piştiği için zamandan tasarruf yapacağım ve fırında pişireceğim tavukları. Evet, şimdi türlüyü yapmaya başlıyorum. Daha sonra da pişmeye bırakacağım. Ben şimdi patlıcanları hazırladım arkadaşlar. Birazcık tuzlu suda beklettikten sonra tencereye alacağım. Patateslerim falan da hazır. Birazdan bunları da doğrayacağım. Ben böyle kış sebzelerini daha çok seviyorum arkadaşlar. Etle tavukla pek aram yoktur. Ama böyle karnabahar, ıspanak gibi sebzeleri yemeyi daha çok seviyorum. Galiba bu yüzden birazcık da zayıf kalıyorum. Yani biliyorsunuz zaten kilo alamıyorum. O yüzden genelde böyle sebze türü şeyleri yemeyi daha çok seviyorum ben. Özellikle kış sebzelerini. Dediğim gibi karnabahar mesela çok severim.
Pazara çok fazla gitmiyoruz arkadaşlar. <laughs> Genelde babam, bizim buradan araba geçiyor. Genelde babam arabalardan alıyor. Böyle sebze türü şeyleri. Bir de o arabalarda satılanlar bahçeden üretiliyor. O yüzden böyle taze oluyor. Yine patlıcan da bayağı bir tazeydi. Patatesler de yemeklikti. Yani kızartmalık patates almamış zaten. Bu sefer böyle yemeklik almış. Geçen gün ben BİM'den almıştım 1 kilo kadar patates ve kızartmıştım. Bayağı bir tazeydi. Evet, bu tarz bir tencerem var arkadaşlar. Bunu da yapacağım. Böyle görüyorsunuz. Sebze türü şeyleri genelde bu tencerede yapıyorum. Daha güzel pişiyor. Evet arkadaşlar, bugün de böyle geçti. Türlü pişmek üzere zaten. Pilavı da yeni koymuştum. O da pişiyor. Akşam yemeklerini bu şekilde yaptım. Videomuzun kapanışını da burada yapalım. Bugün çok fazla bir şey yapamadım aslında. Fazla kitap okuyamadım ama olsun. Güzel bir gündü yani. Çabuk geçti, hızlı geçti. Hem de sizler için video hazırlamış oldum. Umarım bu videomu sevmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.